Bu ne Furkan? Bu ne?
<laughs>
Bu ne? Ne bu?
Bakayım.
Tavuk.
Tavuk.
Aa, tamam bunu koy. Şimdi sırada ne var? Bu ne?
<laughs>
Jaguar.
Jaguar.
Bu ne? Bu ne?
Kedi.
Aferin oğluma. Bu ne?
Aslan.
Aferin. Bu ne?
Evet.
Bu ne ne? Ne bu?
Aslan.
Bu bu.
Bu.
Horoz.
Horoz.
Bu ne?
Bu ne?
Koyun.
Koyun.
Aferin oğluma. Bu ne?
Adnan.
Aslan mı? Hayır, şempanze.
Şempanze.
Peki bu ne?
Amu.
Maymun. Evet. Aferin oğluma. Bu ne?
Bunu köpek.
Bu ne?
Köpek, köpek, köpek.
Furkan bu ne?
Ne?
Bu bu.
Balık.
Balina.
Balina.
Evet. Bu ne?
Kedi.
Kutup ayısı.
Kutup ayısı.
Evet. Bu ne?
Ehe.
Sırtlan.
Sırtlan.
Evet. Bu ne?
Aslan.
Çita.
Çita.
Evet.
Bunu ver.
Vereceğim. Hadi bunu da cevap ver. Bu ne?
Uçak.
Hayır. Ne o? Balık, balık.
Balık.
Al. O sen de onun içine koy, tamam mı?
Tamam.
Peki bu ne?
Horoz.
Köpek. Unuttun mu sen köpeği?
Ve
Bu ne? Ama ne olduğunu söyle vereyim. Ne olduğunu söyle.
Bu.
Ayı.
Arı ver.
<laughs> Ver. Peki bu? Bunu biliyordun sen. Bu ne?
Ver.
Tam ne olduğunu söyle.
Bu bu.
Güvercin.
Güvercin.
Evet. Peki bu?
Deve.
Mm-mm, değil. Ne bu?
Lakap.
Zürafa.
Zürafa.
Evet. Peki bu ne?
Cip cip.
Hayır, kartal.
Kartal.
Evet. Peki bu ne?
Adnan.
Bu ne bu?
Adnan.
Hayır. Bu ne? İnek, inek.
İnek mi?
Evet. Peki bu ne?
Ravan.
Tilki.
Tilki.
Evet.
Bunu Peki.
Peki bu ne?
Yoruz.
Bu horoz mu?
Bu yoruz.
Hayır, bu fil, fil.
Bu yoruz.
Bakayım. Aa, horoz. Evet.
Kuş.
Peki bu ne?
At.
Aferin oğluma. At. Peki bu ne?
A.
Gergedan.
Gergedan.
Aferin. Peki bu ne?
At.
Deve bu, deve.
Deve mi?
Evet, deve.
Latafa. Latafa mı?
Peki bu?
Latada mı?
Bu ne bu?
Latada mı?
Hayır, o zürafa değil, o deve.
Adada mı?
Peki bu ne? Bu?
Deve.
Bu, bu gösterdiğim.
Bu bu.
Ne bu?
Bu atlan.
O gergedan.
Tamam, bu sana tren götürürüm.
Bu da bir karga. Bak, karga.
Tamam. Bakayım.
Başka?
Burada da Burada da
Peki bu ne? Bu ne? Nerede zürafa?
Data burada.
Bu da su aygırı.
Sarı.
Evet. Peki bu ne?
Al. Eşek.
Aferin. Aferin oğluma. Peki bak bu ne? Bunu da biliyorsun sen.
Mamiya.
Bu ne? Söyle hadi.
Yoruz.
Hayır, o horoz. Bu ne bu?
A atacağım.
Kaplumbağa. Bu bir kaplumbağa.
Bu ne?
O ne?
Yoruz.
Evet, o horoz. Peki bu ne?
Ana.
Bu, bu. Bak buna.
Tavşan.
Evet, tavşan. Peki bu ne?
Tavşan.
Bu, bu.
Bu tavşan.
Bak bu ne? Bu.
A bu tavşan.
Tam bu ne?
Bu ne?
Bunu söyle. Hadi bu son. Bu son. Bunu ne? Bunu da söyle.
Bu son.
Ördek.
Bu son.
Evet, o ördek.
Bitti.
Bitti. Evet. Hadi onları yuvalarına koy. Uyusunlar.
Ee, şöyle.
Güvercin de yuvasına girdi.
Şimdi bu da bekliyorum.
Hangisi yuvasına girecek? Ayı da yuvasına giriyor. Aa, ayı da uyudu. Başka?
Bunu kaplumbağa.
Kaplumbağa da yuvasına giriyor. Evet. O ne? O neydi Furkan?
İnek gelişine
Evet, inek de yuvasına girsin.
aradı.
O ne?